Uzun süredir sevgilisi Mert Demir'le Fransa'da olan Serenay Sarıkaya Türkiye'ye döndü. Etiler'de spor çıkışı görüntülenen güzel oyuncu soruları yanıtsız bıraktı.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşalım Seren Hanım. Uzun zamandan beri de sizi görmüyorduk. Kimler geldi, kimler geçtiği soralım. Globalde en çok izlenen dizi oldu. Ayşe Barım'ı sorsaydık görüşebiliyor musunuz kendisiyle, bir haberiniz var mı?
Sevgililer Günü paylaşımı çok konuşulmuştu Mert Bey'le. Neler söylemek istersiniz paylaşım hakkında?
Yeşilçam'ın mavi boncuğu Emel Sayın Etiler'de bir güzellik merkezine giderken görüntülenince itirafta gecikmedi.
Yukarıda klinik vardı, onun için de buraya mı? Ay çok yakışır. Karşı değil misiniz botoksa?
Değilim. Bir tek onu yaptırıyorum. Değil.
Bu arada şimdilerde Türkan Şoray'ın ikonik makyaj stili Turkish Delight yani Türk Lokumu adı altında sosyal medyada viral oldu.
Bak deme, bana bakamam gözüne, gül deme, bana gülemem yüzüne.
Tüm dünya makyajla Türkan Şoray'a benzemeye çalışırken Emel Sayın ise yaşananlardan bir haberdi.
Bilmiyorum. Hemen arayayım Türkan'ı. Ne yapıyor bakayım. Vallahi bilmiyordum, sizden öğrendim.
Fadik Sevin Atasoy şapkası ve beresiyle öyle gizlenmişti ki Nişantaşı turunda adeta tanınmakta zorluk çekildi.
Kamuflaj halindeyim değil mi? Evet. Cognito.
Kardeşlerimde Şengül karakteriyle izleyiciyle buluşan Fadik Sevin Atasoy diziden ayrıldıktan sonra ekranlara bir ara vermişti. Fadik Sevin Atasoy usta oyuncu annesi Emel Göksu'yla yeni projesini müjdeledi.
Biraz ara verdik, şimdi tekrar başlıyoruz. Ee, birkaç tane projemiz var. Bir annemle beraber yapacağımız bir proje var. Evet, anne kız oynayacağız. Onun heyecanı var yaza. Bir sinema filmi hazırlığı içindeyiz.
Sinema filmi.
Fadik Sevin Atasoy uzun yıllar Amerika'da yaşadı. Oyunculukla ilgili birçok adım attı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın resmen atadığı Hollywood'daki sinema elçimiz kendisi. Ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Oscar törenini de yorumladı.
Ha, bu sene hakikaten bizi şaşırtan, yani Filistin ve İsrail konusunda ortak çekilmiş bir filmin ödül alması tarihe damga vurdu. Çok da duyarlı bir konuşma yaptılar. Ee, umut verici geleceğe dair hem sinemacılar adına hem de e, dünya konjonktürü adına. Yani ben çok mutluyum sonuçta.
Los Angeles'ta yaşanan yangın felaketi birçok canın kaybına neden olurken birçok kişinin evleri de küle döndü. Yangından etkilenen Hollywood'un Los Angeles'tan taşınacağı iddialarına sevilen oyuncu cevap verdi.
Las Vegas'a taşınacak diye konuşuluyordu zaten. Hani bu yangınların etkisi de daha büyük olabilir. Hatta Amerikan Film Market bile Los, Las Vegas'a taşındı. İş biraz Las Vegas'a kayıyor gibi geliyor bana.
Teşkilat dizisinin yıldızı Tuvana Türkay İstanbul gecelerinde bir beyefendiyle oldukça samimi görüntülenen güzel oyuncu kız arkadaşıyla aynı araçla ayrıldı.
Tuana Hanım. Cihangir akşamlarında ekranların en genç yıldızı Helin Kandemir. Derya Şensoy'la dört yıllık ilişkisini geçtiğimiz aylarda sonlandıran Celal Can Aygül'le görüntülendi. Çiftin iki aydır birlikte olduğu öğrenildi.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine gülecek bir neden lazım.
Gassal dizisinin Elif hemşiresi Sibel Aytan otuzuncu yaş gününü Etiler'de dostlarıyla kutladı.
Bayağı uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarım var. Hepimizin setleri yoğundu. O yüzden bir denk gelemedik bir türlü. Bugüne kısmet oldu. Öyle küçük ufak bir yemek yiyeceğiz aslında.
Sibel Aytan'ın oldukça sade bir kutlama tercih etmesinin sebepleri de soruldu.
Küçük bir grubuz bugün. Ee, çok büyük bir şey yapmak istemedim çünkü Ramazan biliyorsunuz iftardan sonra. Sizin de bu arada Ramazanınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, şey oluyor yani e, zor oluyor hepimiz aynı anda bir arada olmak. Çok kalabalık olunca da anksiyete falan da geliyor <laughs> bana. O yüzden böyle küçük aile arasında diyebiliriz aslında, çok yakın arkadaşlarımla olacağız.
Başpehlivan rolü için yirmi kilo alan Berk Oktay, eşinin çağrısıyla hızla eski formuna kavuştu. Yıldız Çağrı Atiksoy'unsa bu konuda bir itirazı vardı.
Benim hiç öyle bir çağrım olmadı. Siz abarttınız. Müthiş başlıklarınızda hiç öyle bir şey yok. Ben onu her haliyle beğeniyorum. Sonuçta bence yaptığı şey inanılmaz bir şey zaten. Türkiye'de bence bir ilk değil mi? Yani bu kadar kilo alıp proje için sonra anında da verebilmek hakikaten büyük bir mucize.
Teşekkür ederim.
Ben de gurur duyuyorum o yüzden.
Berk Oktay'ın sıradaki projesi merakla beklenirken ünlü oyuncu sözleriyle güldürdü.
Vallahi evde bir bebek projemiz var işte, en büyük proje o. <laughs> Onu, onu büyütüyoruz itinayla. Ee, her hafta yeni bölüm. <laughs>
Her ay.
Ee, onun dışında da bir şeyler var, okuyorum ediyorum. Bakalım inşallah en güzelini seçip.
Söyle, sürpriz mi olsun, söylemeyecek Hadi.
Yok. İnşallah en kısa sürede ekranlara geri döneceğim.
Artık doğuma sayılı günler kalan Buse Arslan kızını kucağına almak için sabırsızlanıyor.
Yani artık şu son iki ayın çok hızlı geçmesini diliyorum. Böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamamayı diliyorum inşallah. Çünkü artık hani hadi gibi bir durum var.
Ee,
Zamanında olsun da.
Baba Çağrı Şensoy ise gecenin bir yarısı eşinin hangi isteğini gerçekleştirmek için sokaklara döküldü merak edildi.
Benim canım her gün bir şey istedi ama normalde de istiyordu zaten. <laughs> O yüzden çok ayıramıyorum ama galiba böyle e, sakız olabilir.
Sakız. Çağrı Bey'i böyle Tekirdağ köfte almaya göndermiştiniz var mı?
O çok bekledi bu arada ama öyle bir şey olmadı.
Bu arada Çağrı Şensoy ve Buse Arslan kızlarına Yaz ismini vereceklerini açıklamışlardı. Bakalım bu isim kimin fikriydi?
Çağrı.
Ah.
Bir gün uyandık ve yaz olsa nasıl olur dedi. Süper olur dedim ben de. Çok severim yazı zaten.
Cihangir'de görüntülere yansıyan Uğur Güneş, başrolü olduğu Kudüs Selahattin Eyyubi dizisinin sezon finali için geri sayıma başladı.
Sezon devam ediyor. Proje devam ediyor. Ee, sezon işte on bölüm falan kaldı sezon bitmesine. Bakalım hayırlısı.
Yine yalnızsınız.
İşte Aras'la Takılıyorum yani.
Uzun zamandır yalnız olan ünlü oyuncunun neden yanında kimseyi göremediğimiz de sorgulandı.
Belki göremiyorsunuzdur yani.
Hayırlı olsun o zaman.
Yok yok, şu an bir şey yok.
Kızılcık Şerbeti'nde iki sezon boyunca Çimen karakterine hayat veren Selin Türkmen'in ani vedası birçok iddiayı da beraberinde getirmişti. O günlerde söylenilenleri yanıtsız bırakan Selin Türkmen sessizliğini ilk kez bozdu.
Bu konu hakkında çok fazla konuşmadım çünkü konuşma gereği duymadım. Benimle birlikte üç oyuncu arkadaşımız daha ayrıldı. Ee, yani biz çok tatlı yollarımızı ayırdık. Hakkımda sonradan çıkan e, bir sürü yanlış haber oldu ama e, bunlara cevap vermek, tabii her şeye cevap veremiyoruz. Ben de cevap vermenin yersiz olduğunu düşündüğüm için cevap vermedim. Fakat ben böyle yaptıkça tabii e, bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Biz yapım şirketiyle her zaman benim hem yapımla hem ekiple, herkesle diyaloğum çok güzeldi. E, çok tatlı bir ilişkim vardı. Diğer oyuncu arkadaşlarımız nasıl ki işte oturup değerlendirme yaptıysa, yapımla toplantı yaptıysa biz de aynı şekilde o şekilde karşılıklı bir e, karar verip ayrıldık.
İkinci sezonun finalinde Kızılcık Şerbeti'nde yaprak dökümü yaşanmış, Yiğit Kirazcı, Müjde Uzman, Serkan Tınmaz'la birlikte Selin Türkmen de ayrılmıştı. Bu süreç sette yaşanan bir problem olduğu iddialarını daha yukarı çıkarmıştı.
Bir sürü arkadaşım var, hepsini çok seviyorum. Hepsiyle, yani hepsiyle görüşmesem de birçoğuyla görüşüyorum. Ee, beni üzer yani başka yanlış anlaşılmalar falan. Hiç öyle bir şey yok çünkü.
Selin Türkmen'in hepsiyle görüşmesem de sözleri ise yine kafaları karıştırdı.
Görüşmediğim birileri yok mesela, yani Aliye ablayla sürekli telefonlaşıyorum. E, reji ekibinden bir sürü konuştuğum arkadaşım var. Oyuncular da aynı şekilde.
Kızılcık Şerbeti ekibiyle hiçbir sorun yaşamadığının altını çizen Selin Türkmen, şimdilerde yeni projesiyle oldukça heyecanlı.
Karakterimin adı Dünyazat. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum bu konuyla alakalı. Çünkü e, proje çok büyük bir titizlikle ve özenle hazırlanıyor. E, çok detaya girmek istemiyorum ama tabii sormuşken de cevaplayayım. E, Şehrazat'ın kardeşi Dünyazat, vezirin küçük kızı. Bir masal anlatıyoruz. E, beni çok heyecanlandıran bir proje. Ben hep e, derdim yani bir dönem dizisinde oynamak istiyorum falan diye. E, manifestim gerçek oldu. <laughs>
Müziğin en sıra dışı isimlerinden Kalben, Kıbrıs sahnesinde yine marjinalliğini konuşturdu. Turkuaz renkli tül elbisesini lacivert bir tayt çorapla kombinledi, farkını konuşturdu.
Taha Cengiz'in tasarımı, çok sevdiğim bir arkadaşım. Ee, kendi üretimlerini yapan e, genç arkadaşları desteklemeye bayılıyoruz. Evet. Sonuçta bir platformumuz varsa bunu doğru kullanmak ve insanların da üretimlerini desteklemek çok faydalı geliyor bana.
Sahne öncesi basın mensuplarıyla buluşan Kalben, Kıbrıs'a olan sevgisini de paylaştı.
Kıbrıs'ı çok özlemiştik. Evet. Çok seviyoruz burada bulunmayı. Buranın candan ve böyle müthiş misafirperver insanlarıyla kavuşmayı çok seviyoruz. Benim rahmetli manevi anneannem Magusalıydı. Ee, o yüzden benim çocukluğumda Kıbrıs'tan gelen e, işte bolibiflerin de bir yeri var. İşte kuş üzümlü pilavın da bir yeri var. E, Kıbrıs fotoğraflarının, Kıbrıs tepsilerinin de bir yeri var hatıratımda ve nostaljimde. Evet. O yüzden Kıbrıs'ı çok seviyorum.
Keyifli sohbetin ardından Sevenleriyle buluşan Kalben, Yavru Vatan'da müzik ziyafeti yaşattı.
Onlara sorsan zaten.